AK Parti İl Başkanı Furkan Cemer, Merkez İlçe Başkanı Halil İbrahim Güleç ve Keçiborlu Belediye Başkanı Yusuf Murat Parlak, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in nezaket ziyaretinde bulundu. Ziyarette karşılıklı fikir alışverişinde bulunuldu. Ziyarette konuşan Merkez İlçe Başkanı Güleç, 31 Mart seçimlerinde Isparta'nın Türkiye genelinde çok güzel başarıya imza attığını söyledi.
Başkanım öncelikle hayırlı olsun. 31 Mart seçimlerindeki başarının Isparta'nın özelinde, Türkiye genelinde çok güzel bir başarı imza attık. Isparta Türkiye'nin AK Parti açısından kalesi oldu. Bu birlik beraberlik içinde sizle birlikte il teşkilatımızla, milletvekillerimize, yönetimlerimizle birlikte gayretli, azimli çalışmalar sayesinde bu başarıya imza attık. İnşallah önümüzdeki 5 yılda da bu birlik beraberlik içerisinde daha güzel işlere imza atarız. Ben tekrardan hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Başkan Başdeğirmen'e hayırlı olsun dileklerini ileten Keçiborlu Belediye Başkanı Parlak da, Isparta'mız güzel bir başarıyı aldı. Bu başarıyı hizmetlerle taçlandırırsak hep beraber 5 yıl boyunca Isparta'mıza hayırlı hizmetler ederiz görüşlerinde bulundu.
Sayın Başkanım hayırlı uğurlu olur. Allah başarınızı daim eder inşallah. Isparta'mız gerçekten güzel bir başarıyı aldı. Bu başarıya inşallah hizmetlerle taçlandırırız hep beraber 5 yıl boyunca Isparta'mıza hayırlı hizmetler ederiz. İnşallah birlik ve beraberlik içinde Isparta'mıza güzel hizmetler ederiz. Başkanım tekrar hayırlı uğurlu olsun. Allah başarını daim etsin.
Isparta'ya parti teşkilatları ile hizmet etmeye devam edeceklerini söyleyen İl Başkanı Er, Isparta parlayan bir yıldız. Isparta, AK Parti'nin Türkiye'de, bölgede, diğer iller arasında kalesi niteliğindedir diye konuştu.
Başkanım öncelikle hayırlı uğurlu olsun tekrar. İnşallah önümüzdeki 5 yıllık süreçte yine seçim zamanında da beraber götürdüğümüz birlik, beraberlik içerisinde ayrıştırmadan, kimseyi kırmadan, sadece seçmenimizi değil, tüm Isparta'yı ilçeleriyle, köyleriyle beraber, siz değerli belediye başkanlarımızla beraber kucaklayarak teşkilatımızla hizmet etmeye devam edeceğiz diyorum. Yoğun bir süreçten geçtik. Allah'ın izniyle Isparta olarak şöyle televizyonları açıp Türkiye haritasını gördüğümüzde parlayan bir yıldız Isparta AK Parti'nin Türkiye'de, bölgede, diğer iller arasında kalesi niteliğinde oyunu en çok arttıran il olarak ilçeleriyle beraber, il genel meclis üyeleri, belediye meclis üyeleriyle beraber tüm Türkiye'de bakanlarımızda, Cumhurbaşkanımızda olsun, diğer siyasi partilerde dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. Allah'ın izniyle gönül ister ki tüm Türkiye'deki iller aynı şekilde başarıyı yakalamış, birlik beraberlik içerisinde yüksek oylarla Sayın Cumhurbaşkanımıza desteğini verebilmiş olsaydı.
Nasip böyleymiş. Fakat bizde her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır diyerek buradaki durumu inşallah Isparta'nın lehine, yatırımlar noktasında, hizmet noktasında ve Sayın Cumhurbaşkanımızın gözündeki önemini, değerini arz edecek noktalarda yükselerek devam edeceğine, bunu da bir hayra çevirmeye, Ispartalı hemşerilerimize hizmet olarak sunmak için sizlerin her zaman arkasındayız. Ne zaman ihtiyaç olursa zaten siz de bu işleri layıkıyla yapıyorsunuz. Belki bize ekstradan Ankara'da destek ihtiyacınız olmayacaktır. Fakat teşkilatlarımız olarak her zaman arkanızda olduğumuzu yinelemek istiyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ziyaretten duyduğu memnuniyetini ifade eden Başkan Başdeğirmen, Isparta hem merkezde hem de ilçelerde ve beldelerde güzel bir sonuçla Türkiye'ye örnek olacak bir şekilde seçimleri sonuçlandırmıştır. Bununla da Isparta'mıza artı hizmetler gelecektir dedi.
Evet, ben de Sayın İl Başkanımıza, Sayın Keçiborlu Belediye Başkanımıza, Sayın Merkez İlçe Başkanımıza bu ziyaretlerinden dolayı da çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu birlik beraberliğimiz daim olur. Sizin de söylediğiniz gibi şehrimizde hizmeti almak için bu birlik beraberliğe çok ihtiyacımız var. Ve ben bunu da söylemek istiyorum. Son belki de uzun yıllardır sağlayamadığımız tüm mülki erkanların beraber aynı fikirde, aynı masaya oturabildiği nadir zamanlardan bir tanesini yaşıyoruz. Bu bizim için çok değerli. Tüm birimlerle, tüm kurumlarla, tüm mülki erkan yöneticilerimizle hepsiyle beraber böyle güzel bir birliktelik yakaladık. Konumuzun tek maddesi var, o da Isparta. Bu Isparta ile alakalı yapılan çalışmalarda beraberce çalışmanın ne kadar değerli olduğunu bu dönemlerde gördük. Bundan sonra da aynı birlik beraberlik içerisinde bu başarıyı elde ederek şehrimize büyük değerler katacağımız inancındayım. Tabii ki seçim sonuçlarına baktığımız zaman sizlerin de bahsettiği gibi Isparta hem merkezde hem de ilçelerde ve beldelerde gayet güzel bir sonuçla Türkiye'ye örnek olan bir şekilde seçimleri sonuçlandırmıştır. Bunun da mutlaka ki Isparta'mıza artı hizmetlerin geleceğini, çünkü buradaki heyecan, buradaki istek, buradaki talep bunu gösteriyor. Ve büyüklerimizin de bu konuda bizlere farklı bir yaklaşımda bulunarak bu hizmeti bize getireceği inancındayım. Hep beraber milletvekillerimiz, teşkilatımız, ilçe ve belde belediye başkanlarımız, hepimiz muhtarlarımızla beraber şehrimizin en ücra köşesine kadar her türlü hizmeti vermek için mücadelemize devam edeceğiz. Ve o güzel sonucu hep beraber bize verilen o güzel oyların karşılığını, hakkını vererek sonuca ulaşacağız.
Ben burada il başkanımıza, tüm teşkilatına, kadın kolları, merkez ilçe, gençlik ve kendi il yönetiminin olduğu şekliyle vermiş oldukları emeğe, tüm vatandaşlarımıza, ilçe başkanlarımıza, belde başkanlarımıza ben de buradan hem teşekkür ediyorum hem başarılarının devamını diliyorum. Bu şekilde çalışarak şehrimizin her yerinde noktası virgülü her şeyiyle Allah'ın izniyle en güzel hizmetleri yapmaya Rabbim nasip etsin inşallah ve bu güzel daim olsun birliğimiz, beraberliğimiz diyorum. Bu ziyaretinizden dolayı teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz.
Konuşmaların ardından ziyaret karşılıklı fikir alışverişiyle sona erdi.